Evet, değerli başkanlar, değerli arkadaşlar, tabii biz hemen şunu söyleyeyim. Değerli basın mensupları, arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi önce bir basın toplantısı yapmıştık yaklaşık bir ay önce. Sahaya bir çalışma ekiplerimizi de gönderdik. Hem tespitleri yaptık, hem de orada esnaflarımızın durumunu da bizatihi görme imkanımız oldu. Dolayısıyla oradaki aldığımız bilgilerle beraber belediye olarak bir değerlendirme yaptık. Burada yine kooperatif başkanımız var, Esnaflar Odası başkanımız burada. Size özellikle burada bulunmanızı arzu ettim ki doğru bilgiyi verme açısından. TOKİ ile görüşmelerimiz devam etti. Sağ olsun Genel Başkan Yardımcımız, Çiğdem Hanım, milletvekillerimiz, bizler TOKİ ile birlikte mevcut durumda oradaki esnaflarımızın olabildiğince TOKİ'nin fedakarlığıyla Samsun'daki bu yıllardan beri beklenen Gülsan Sanayi'deki esnafımıza maksimum ne sağlayabiliriz'i uzun görüşmelerden sonra yeni bir şartlarla beraber TOKİ ile mutabakata vardık. Protokolü imzalandı. Benim tarafımdan, valimiz tarafından, TOKİ başkanı tarafından tam mutabakatla son şeklini vermiş olduk. Bugün bunu açıklayacağız. Ama buna girmeden önce şunu ifade etmekte fayda görüyorum. Samsun, Kuzey Anadolu'nun bölge merkezinde bir şehir. Ticarette, sanayide birçok alanda merkezi konumdayız. Yani bölgenin adeta ekonomik, ticaret, kültür, sanat, turizm her alanda merkezi. Buradaki yaptığımız her uygulama bölgeyi de etkileyen, mahiyeti olan uygulamalar. Ve özellikle 31 Mart seçimlerinden sonra bizim seçim kampanyamızda da ifade etmiştik. Sanayi dönüşümü, kentsel dönüşüm ağırlıklı bir de yeni sanayi alanların oluşumuyla ilgili bizim ön planda olan seçim satında millete sunduğumuz projelerdi. Ve elhamdülillah daha 2 yıl dolmadan, arkadaşlar burası çok önemli, bu projelerin tamamını elhamdülillah neticeye ulaştırmayı bırak, ona bir ev yapmaya niyetlensek, imar durumunu al, zemin etüdünü yaptır, plan kotesini çıkar, projesini hazırla, kalfayı tut, inşaata başla, 1-1,5 senede kendi arsamıza, tek arsaya inşaata başlamakta zorlanırız. Ruhsat süreci falan. Ama bugün Toybelen gibi bölgede yaklaşık 800 dönüme yakın bir arazi üzerinde 700 küsür dönüm. Önce onun imar çalışmalarını tamamladık. Tapuda tescilleri yapıldı.
Sağ olsun Murat Kurum Bakanımızın katkılarıyla, TOKİ idaremizin onun talimatıyla, TOKİ idaresiyle çalışmalarımızda arkadaşlar önce ihtiyaçlar belirlendi. Bizim o plan çalışmalarından sonra etütler, avan projeler, etüt projeleri yapıldı. Daha sonra uygulama projeleri yapıldı. O projeler tetkik edildi, teslim alındı. Ve neticede kamulaştırma çalışmaları başladı ki TOKİ kamulaştırmayı yapıyor. Acele kamulaştırma kararı alındı. Kamulaştırma işlemleri başladı. Arkadaşlar proje ihalesi, yapım ihalesine çıkıldı. Ve şu anda inşaat başladı. 2 yıl doldurmadı. Ve inşallah 2022 sonuna orayı bitirmeyi planlıyoruz. Yani 2022 sonunda Gülsan Sanayi'deki esnaflarımızı oraya taşımayı planlıyoruz. Bu arada Gülsan'la ilgili de bizim bu sene orayla ilgili çalışmalarımızı da başlatıyoruz. Eş zamanlı. Taşımayı beklemeden oradaki yapılacak olan projeyi kültür, efendim güzel bir Selahattin Camii, botanik bahçe içerisinde Millet Bahçesi'yle bütünleşik Doğu Park'a da köprüyle geçişi olan 250 dönüm Gülsan, 304 dönüm Doğu Park, orayla bütünleşik 100 dönümde Millet Bahçesi. Arkadaşlar 650 dönümlük bir alanda Samsun'un kalbinde müthiş bir alan. İnşallah Samsun kazanacak ve dolayısıyla sanayi dönüşümünü de Samsun'da gerçekleştirilmiş olacak. Şimdi ifade ettiğimiz gibi orada bizim 1600 küsuratı kaç?
1826 dükkan vardı. 82'si
Yani 1600'ün üzerinde burada bir bağımsız bölüm var. Dolayısıyla Gülsan'daki esnaflarımızın taşınmasından sonra ama önce onlarla da ilgili bir çalışma akabinde yapacağız. Ama oranın şartlarını TOKİ ile ayrıca daha sonra görüşmelerimize belirleyeceğiz. Şimdi bugün açıklayacak olduğumuz bizim Gülsan'da esnaflık yapan kardeşlerimizle ilgili bölüm. Şimdi 15 Şubat demiştik tarihi, onu da uzatıyoruz. Şu andaki tarihimiz 15 Mart'ta sonlandıracağız.
Belki daha da uzatabilecek TOKİ Başkanı yeni süreçle ilgili bilgilendirme yazısı yapacak.
Tamam. Şimdi yani Mart ayının sonuna kadar, Mart ayı içerisinde burayı netleştireceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar hemen şunu söyleyeyim. Burada daha önce bir kooperatif var orada sizin. Kooperatifle ilgili bizim için kooperatifin hükmü şu.
Kooperatifin üyelerinin de üye olmayanların da bizim müracaatı açısından bize bir farklılık yok. Ama kooperatif üyeleri de gelip burada müracaat edip toplu olarak da olabilir. Burada problem yok. Ama talebi kesin efendim tespitleri yapılmasını ve önemli olan vatandaşın oradan dükkan alıp almadığını bankaya yatırdığı peşinatla burada ifade edilen, birazdan açıklayacağım, o peşinatla yatırdığı anda hak sahibi oluyor. <coughs> Şimdi değerli arkadaşlar, hemen şunu söyleyeyim. Şu anda fiyatlar sabit, aynen önceki fiyatlar. Bu fiyatlar da TOKİ'nin maliyetinin %30 eksiğine olan fiyat. Şimdi kamuoyunda bazen fiyatlar yüksek gibi ifadeler bulunuyor. Bu asla doğru değil. Orada bir yükseklik varsa arazinin maliyetinden kaynaklanan bir durum. Orası çok kıymetli bir yer ki biz kamulaştırma bedeliyle birlikte esnafımızın lehine bir durum ortaya çıkmıştır. Ondan da %30 eksiğine TOKİ finanse ediyor aslında Gülsan Sanayi esnafını. Bunu da ifade ediyorum. 100 metrekare ve 200 metrekare olan dükkanlarımızın, 100 metrekare olan dükkanlarımız arada kat bölmesiyle 200 metrekare oluyor. Bu bir. Önünde otopark alanı var. Projeye göre 70 metre, 80 metre olan var ve 120 metre olanlar var. Onu da kattığınızda ne oluyor? 200, 300 metre. Yolları, bütün altyapısı mükemmel bir şekilde. 3 tane girişi var sitenin. Son derece modern bir altyapıya sahip. Hem elektrik, kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu, tüm tesisleri efendim mükemmel bir şekilde bankacılıkla ilgili işte mekanları, bankaların işte noterinin kare dediğimiz yerin 100 metre deyince hemen fiyatla. Onu siz 300 metre olarak anlayın. 100 metre sadece o projede gösteren alan. Artık böldüğünüzde 200 metre oluyor. Önündeki alan kendisine ait olan bir bölüm var 100 metre civarında. Onu da koyduğunuzda, fiyata baktığınızda mal etmeniz mümkün mü bugün onu? Arsa da içinde mümkün değil. Bunu özellikle burada sizlere bunu ifade ediyorum. 600 metre olan yerlerin de galerili üst katı yine bir kat atabiliyor ama 100 metrekaredeki gibi değil, daha galeri sistemi, büro sistemi gibi yukarıda kullanılacak alanları oluyor. Yine önünde otoparkı, kendine ait bir otopark alanı var. Önünde bir dediğimiz bizim kullandığı alanı var. Böyle değerlendirelim. Fiyatı ona göre baktığımızda son derece cazip ve uygun olduğunu görürüz. Şimdi değerli arkadaşlar hemen bizim evet peşinat değerli arkadaşlar bedelin %10'una çektik.
Yani 100 metrekare olanın bedelinin %10'u, 200 metrekare olan belirtilen bedelin %10'unu yatırıyor. Bu bedeli yatırdıktan, müracaat tarihi bittikten sonra 6 ay sonra %7,5 yatıracak ilave. Ondan bir 6 ay sonra %7,5 daha yatıracak. Dolayısıyla %25'i demek ki 12 ayda ödemiş olacak. Burası çok önemli. 2, teslim alana kadar taksit ödemesi vardı ya 2500, 5000. Bu taksiti TOKİ ile beraber görüşmede taksit kalktı. Orada bunu da kaldırmamızın ana sebebi hem orada esnaflık yapıp hem kira ödeyen bir vatandaşın tekrar buraya taksit ödeme zorluğu. Senin durumun o. Evet. Artık taksit ödemeyeceksiniz. Evet. Teslim aldıktan sonra ise kalan meblağ, burası çok önemli arkadaşlar, 60 ay vade ile ödeyeceksiniz TOKİ'ye. Yani bununla ilgili protokol elimizde kesinleşti. Şimdi bizim hemen pazartesi gününden itibaren tekrar vatandaşlarımızla biz tek tek görüşmüştük. Tekrar onlar araziye çıkılacak. Sizlerden isteğimiz hep birlikte, bizim de hedefimiz oradaki esnaflarımızı dükkan sahibi yapmak. Mesela bunu bir yapıp da böyle esnaflığın dışında birileri dükkan sahibi olsun diye bir hedefimiz yok. Özellikle esnaflarımızın dükkan sahibi olmasını temin etmek. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü mülkiyetinin kendisine ait olması durumunda esnaflıkta büyük bir güçtür o. Bir de alan itibariyle Toybelen Atakum ilçesinin biliyorsunuz tam güzel bir merkezinde, ulaşımı çok kolay. Hemen insanların orada çalışacak olanların, orada esnaflarımızın oturacak olduğu mahalle boyutunda da yerleşim yerine çok yakın. Bu proje tamamlandığında şunu da göreceğiz. Samsun'un şehir içi pik saatlerdeki trafik sıkışıklığına da çok katkısı olacak bu proje. Şimdi herkes ne yapıyor Gülsan'a? Bütün mahallelerden akın ediyor. Tam da merkezi ve sıkışık bir yerde. Şimdi orada hem oradan hizmet alacak olan, oraya ihtiyaç duyan insanlarımız, orada esnaflık yapanlarımız, çalışanlarımız bu sefer ne olacak? Yerleşim mahallelerine yakın yerden gidip gelecekler. Bu anlamda da çok ciddi anlamda bir görev icra edecek Toybelen Sanayi Sitesi. Türkiye'nin en iyi projelendirilmiş, en modern sanayi sitesi diyebiliriz.
Ve böyle bir lokasyonda başka bir şeyde böyle bir sanayi sitesine rastlamaz. Pek rastlanmaz. Hayırlı olsun diyorum ben. Bununla ilgili dükkanımızın mesela alışılagelmiş sanayi sitesi dükkanları vardır böyle. İşte bazen girdi mi de içine ilave masraflar yapar insanlar. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Tam tekmil, sadece kendi işiyle alakalı taşınması varsa yapacak olduğu içerisinde şeyler var. Çatısından tutun, efendim önündeki o kepenklerine, işte doğru şeylerine varana kadar son derece modern. Projeyle de ilgili bir baskı broşür hazırlıyoruz. Onları da size tanıtım. Şurada da görünüyor mu arkadaşlar? Gösteriyoruz değil mi? Bakın dükkanların şeysi bu. Sitenin. Bu standartta. Ve çok düzenli. Evet.
Başkanım, şimdi 100 metre ya, üstünde de bir 100 metre daha ayrı. Öyle bir şey var mı başkanım?
Bu 100 metrekare olanlar ortadan bölüyorsun. 200 metre oluyor otomatik böldüğünüzde. İhtiyacı varsa satın alan esnafımızın bir kat koyarak araya, proje öyle bölmesi yok. Kendisi o bölmeyi kendisi yapacak.
Kendisi yani.
Kendisi yapacak.
Yani belediye ayrıyetten 100 metre daha üstünde yüklenme kendisi değil.
Hayır, hayır, hayır. Şu anda
Dükkan kendisinin şahsı.
İki kat diye üst üste diye proje biliyoruz ama
Başkanım şeyden bahsediyorlar. Bu Post parkından dolayı üst üste kalan katlar var ya.
üstümüzde 100'ün üstünde bir kat daha.
Onunla ilgili biraz bilgi istiyorum.
Yani iki ayrı proje var ya başkanım. 200'den söz ediyorlar.
200 metrekare olan.
200 metrekare. Bir de 100 metrekare olan dükkanlarımız var. 100 metrekare olan dükkanlar 8 metre olduğu için ikiye bölerek yapabiliyorsunuz. Ama 200 metrekare olan Kot Parkı'ndan doğru giriş yapıyor. Onda da dediğiniz gibi 5.70 yükseklik var. Aradaki bölmek istediğinizde galeri var, o ayrı oluyor.
şimdi, tabii arkadaşlar 100 metrekare olanı ortadan böldüğünüzde 4 metre 4 metre yüksekliği iki kat oluyor. Ama projemizde bölünmüş şekilde değil, kendileri bölüyor 100 metreyi.
Kendileri
İse yine bölünmeye, yapımına istin müsait sistem, böldüğünüzde üst katlarda bir büro gibi bir kullanım alanı var üstte.
Düzenlemesi olmuyor. Evet.
Yani orası da ilk kat oluyor ama 100 metrekare gibi değil.
Evet, onun gibi olmuyor.
Onun gibi olmuyor.
Orada düzenleme yapılmaz değil mi başkanım?
Yok. Yok. Onunla ilgili düzenlemeye uygun değil proje. Onun için. Değerli arkadaşlar, bir de şunu söyleyeyim. Sınırlama şu anda yok. Bir esnafımız 200 metreden diyelim ki 2 tane, 3 tane, 4 tane istediği kadar şu anda talepte bulunabiliyor.
Gülsan'daki.
Gülsan'daki esnaf bulunabiliyor. Bununla da ilgili kurada nasıl olacak? Önce birden fazla bulunanlar kura çekip noter üzerinde hemen onun etrafındaki dükkanları öyle bir sözle, öyle bir şartla o temin edilecek. Yani yan yana alması temin edilecek.
Önce diyelim ki işte girmemiş olacak.
Dükkanda genişletmiş
Ondan sonra 3 tane isteyenler, ondan sonra 2 tane isteyenler, ondan sonra tek isteyenler. Kura sistemi böyle olacak. Bunu da inşallah 2022'nin sonuna bitirip esnaflarımızı oraya taşıtmak istiyoruz. Hedefimiz bu. TOKİ'nin de bizim de hedefimiz bu. Yani 2022'nin sonuna kalmadan bitirmeyi hedefliyoruz. 2022'nin sonunda esnaflarımızın oraya taşınmasını temin etmeyi hedefliyoruz.
Başkanım peki içerisinde bölmeler yapmıştık ben devamlı bir çalışma. O devam ediyor değil mi? Mobilyacılar için, otelciler için. O devam ediyor.
Tabii tabii onları blok blok ayrıca talepleri aldıktan sonra. Mesela neye göre biz bir tasnif yaptık ama o tasnif bir ön tasnif. Diyelim ki mobilyacılardan çok talep oldu. Bu sefer blok sayısını artıracağız. Diyelim ki oto yedek parçacılardan ne kadar talep olduysa, kaç blok yetiyorsa o blokları ayıracağız. Onlar orada kura çekecek. Yani blok blok meslek gruplarına da blokları ayıracağız.
Başkanım, bu kurallarda hani köşe başı mesela eski bizim sanayilerde olduğu gibi bu şerefiye gibi bir şey uygulanıyor mu?
Bununla ilgili uygulaması olacak. TOKİ'nin o bu fiyatların içerisinde değil, aşağı mı olacak, yukarı mı, o en son teslim alırken netleşecek. O zaman çektiğin kuraya göre de o zaman netleşecek.
Son bir şey KDV olayında bir.
Arkadaşlar KDV muafiyetiyle ilgili şu anda bir şey yapılamıyor. Artık KDV'dir o fiyatlara. Bilginiz olsun. Onunla ilgili bir düzenleme o TOKİ'de bizi de aşan bir şey. Biliyor, yasayla ancak o düzenlenebilir. Bunlar da KDV'de muaf değiller.
Başkanım, şimdiye kadar ne kadar talep geldi acaba?
Şimdi arkadaşlar talep noktasına epey bir talep geldi ama onun sayıları
50'ye yakın vardı.
beklemeye, talepleri beklemeye aldık ki bu görüşmeleri devam ediyor ama yani beklenenin üzerinde talep olacağı anlaşılıyor. Onunla da ilgili hemen netleştireceğiz sanıyorum bir 10-15 gün içerisinde ne kadar talep. Mesela alacağım diyenler var, düşünüyorum diyenler var. Bir de şey net değildi. Yani birden fazla ne kadara verilebilir diye onu da netleştirmiş olduk. Ama birden fazla isteyenlerde epey bir yoğunluk var. Var yani aşağı yukarı özellikle mobilyacı sektöründe, mobilya sektöründe uğraşanlar ve orada bir kısım ilave birkaç yerde esnaflık yapan arkadaş var. Bir yerde değil, birkaç yerde almayacağım diyenleri netleştireceğiz. Gülsan'daki tüm görüşme bittiğinde bir daha Gülsan'a geri dönülmeyecek.
İnsanda ne kadar esnaf var?
Toplam
Başkanım, şu anda yaptığımız dükkan bazında 786 var. Boş olanlar da var. Yaklaşık 1200'ü buluyor. Ama şöyle bir sistem de var başkanım. Aynı dükkanı 2'ye 3'e bölenler oluyor. O zaman 2500'e kadar çıkıyor. Bu abonelerine bakarsanız.
Arkadaşlar orada bir şeylik şudur esnaftır diyemiyoruz o ifade edildiği gibi. Yani mesela bir blokta iki tane şey gözüküyor. Esnaflık yapan vergi kaydı gözüküyor, adres gözüküyor. Biz oradaki tüm kayıtlı esnaflık konumunda olan, aktif olan herkesle görüşüyoruz. Herkesin talep etme hakkı var. Onları tek tek şu anda bu görüşmeyle netleştireceğiz. Gülsan'daki görüşmeyi bitirince biz bir tekrar bir görüşmeye, şeyi de çalışma yöntemini de anlatayım. Arkadaşlar tekrar sahaya çıkacaklar. Bize taleplerini tek tek alacaklar. Netleştirenleri hemen işlemlerine başlayacaklar. Netleştirmeyenlere belli bir mühlet zaman içerisinde beklenecek. Tekrar sorulacak. Bir de almayı düşünmüyorum diyenler de kesinleştirilecek. Bir daha onlara geri dönülmeyecek. O arada düşünenler, düşünüyorum diyenler de belli bir gün verilerek görüşmelerle belirlenecek onlar. O tarihte diyecek ki kardeşim eğer almayı talep ediyor ise, resmi talepte bulunuyor ise alıyor kabul edeceğiz. Bulunmuyorsa artık düşünmüyor diye onları belirleyeceğiz. Gülsan defterini kapatıp hemen arkasına TOKİ ile yeniden görüşüp ki fiyatlar ve şartlar muhtemelen değişebilir. Bunları da o zaman yeni sanayide ve diğer işte başkanım da şeylerini getirdi. Biz de çalışacağız. Atakum'da ilk adımda ne kadar sanayi esnafı konusunda kim varsa önce onları açacağız.
Onları da toplarsak, tabii onları da toplarsak daha iyi olur.
Tabii amacımız o. Onları da orada mülk sahibi yapmaya yöneleceğiz. Onlar da biter. Eğer dükkan kalırsa onu da 19 Mayıs örnek orada sanayi esnafı konumunda olan ama küçük sanayi esnafı konumunda.
Başkanım bu ödemeler mesela esnaf olarak soruyorum. Bu 60 ay dediğimiz <coughs> ödemeler sabit oluyor değil mi?
Yok değer artışı oranına göre var ya 6 ayda bir TOKİ'nin.
TOKİ
Memur maaş katsayısındaki artış oranına göre önce bir sabit taksit tabii bölecek taksit olacak ama 6 ayda bir memur artış katsayısına göre artışı olacak. 60 ay.
TOKİ'nin kendi sistemi üzerinden ilerliyor.
Kendi sistemi üzerinde. Sonra zamanki TOKİ'nin artık uygulamasına bağlı.
Geliyor peşin yatırdı, %30 indirimli, %20 indirimli.
Peki başkanım şöyle bir açıklama var. Mesela 60 ay vadeli ödenecek kısmına geldiğimizde esnaf dese ki ben bu parayı kesin peşin ödemek istiyorum. Daha uzun vadeli başka bir bankadan ya da esnaf bankasından kredi çekti.
Mümkün mümkün.
Yapabilir.
Tabii. Bu arada tabii onu alacak o zaman TOKİ'ninkini peşin fiyatından ödeyecek.
Evet. Oraya 10 yılda ödeyecek.
Dolayısıyla başka yere borçlanacak.
Oraya 10 yılda ödeyecek.
Biz TESKOMP'la da ilgili Abdülkadir Bey'le bir görüşmüştük. Biliyorsunuz esnaf kefalet kooperatiflerinden 200 bin liraya yakın bir krediyi de sağlayacağını bize şifaen ifade etmişti. Eğer esnaflar, oda başkanlarımız buradasınız. Eğer ihtiyaç duyarsanız tekrar o görüşmelere de biz aracı oluruz, katkı sağlarız.
Ama TOKİ'nin bu 60 ay vadesi ona ihtiyaç bırakmıyor şu anda. Çünkü TOKİ'nin taksitinin esnafa maliyeti çok daha uygun olacağı kanaatindeyiz. Ama 60 ay değil de 120 aylık bir başka bir kaynaktan şey bulursa esnafın lehine olur. O ayrı. Oradan temin eder, TOKİ'deki parayı yatır, kapatır, oraya borçlanır.
Başkanım orada esnaf kefaletlerinin iş yeri edindirme kredisi var. 500 bin liraya kadar alabiliyor vatandaş. Ama bir mülkiyet edinmiş yani ipotek vermiş oluyor.
İşte burası ipoteke konu olabilecek konuma gelecek.
Ama olabilirse rahat rahat şekilde eder.
Tabii. Yani önemli olan bunu neyse o ayrı bir tartışma konusu.
Yani onu merkez birliğine iletilip özel bir şey çıkarabiliyorsan, başkanın dediği gibi 500 bin lira çıkarabiliyorsan uzun vade onu
Tabii. O sizin ayrı. Ama bugün anlaşılması gereken şey şu. Arkadaşlar tekrar ifade ediyorum. Burada bir burayı net anlayalım. Bir, ilk müracaata peşinat %10.
Çok güzel bir şey başkanım.
%10.
İşte bir tek bize şey yapan başkanım sanatkar olarak, ufak esnaf olarak şu başka illere baktığımızda TOKİ'nin yine sanayi yapılarından yani 10 yıl üstü vadeler yapmışız. Neden Samsun için hani bu kısıtlama 5 yılda kaldı? Çünkü esnafımızın %80'i küçük esnaf. Elektrikçi, motorcu.
Şimdi arkadaşlar TOKİ'nin yaptığı o çok küçük sanayi siteleri daha önce Sanayi Bakanlığı'ndan krediyle yapılanlar da var o dediğiniz.
Yani en asgari bakıyoruz 10 yıl.
Bu TOKİ.
Yani evet TOKİ'nin.
TOKİ'nin dediği arkadaşlar. O daha önce küçük sanayi kooperatiflerinin yaptığı ki onun şartları çok farklı.
kredi yapılmıyor.
Tabii. Yani o sistem şimdi yok.
Sistem ayrı, bu sistem
Mesela öyle kredi almaya kalksanız şimdi yok o zaten. Bunu şimdi yapamıyorsunuz.
vakıf kanalı üzerinden gelecekti kredi alıyor.
Şimdi biz bunu tamamen mülkiyetinin de kamulaştırılması da inşaatını da TOKİ yapıyor. Bugün şu anda inşaata da başladı. Bizim şimdi 2 yılda da bunu bitirecek. Dolayısıyla bu dükkanı edinme şartı %10 peşinat. Bunu yaptıktan sonra 6 ay sonra bir %7,5. Ondan sonra 12. ayda da 12 ay sonra %7,5 yatırıyor. Teslim alana kadar taksit ödemesi yok. Teslim aldıktan sonra da 60 ay vadeyle beraber taksitle TOKİ kalanını tahsil edecek. Şartımız bu. Evet. Hayırlı olsun. Esnaflarımızın büyük bölümünü orada dükkan sahibi, mülk sahibi yapmış oluruz. Sorusu olan var mı? Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.